Sen ailesinin bütün yükünü sırtında taşıyan çok mutsuz bir adamsın.
Ama şu an içimi paramparça eden şey ne biliyor musun? Alya'ya aşık olmam.
Anlıyorum seni şimdi, biliyor musun? Neden bu kadar ısrar ettin bu evliliği çok iyi anlıyorum. Ama Cihan delilik. Yapamayız.
Ona tutunuyorsun çünkü bırakırsan Alya'ya aşık olmaktan korkuyorsun.
Çok düşündüm ve kararım kesin. Sen de hazırlıklı ol.
Bak aşk başlaması çok kolay ama bitirmesi çok zor bir savaş gibi düşün.
Uzak Şehir dizimizde bu hafta heyecan dorukta. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım diyoruz ve bakalım neler olacak. Bu bölümde Sadakat'in büyük sırrı ortaya çıkıyor. O da Bora'nın Ecmel'in oğlu olması. Eğer Ecmel bunu öğrenirse Deniz'in kendi torunu olduğunu anlayacak ve Deniz'i almak isteyecek. Sadakat bu yüzden bu gerçeği Cihan'la paylaşacak. Öte yandan Cihan'a aşık olan Mine, Cihan'ın Alya'ya karşı duyguları olduğunu fark edince Alya'yı üzmek istemişti. Hatırlarsanız geçen bölümde bunun için Bora'nın vasiyet videosunu Alya'nın çantasına atmış ve izlemesini sağlamıştı. Ancak olaylar Mine'nin beklediği şekilde gerçekleşmeyecek. Alya durumu öğrenince Cihan'ı anlayacak ve aralarında yakınlaşma olacak. Yani Mine kazdığı kuyuya kendisi düşecek. Tabii ki Cihan da Alya'ya bu videoyu kimin gösterdiğini araştıracak ve sonunda Mine'ye ulaşacak. Cihan bunun iyi niyetli bir davranış olmadığını bildiği için de Mine'den hesap soracak. Fakat Mine'nin başka planları var. Mine ilerleyen bölümlerde hamile olduğunu açıklayacak ve Cihan'a baskı yapacak. Ama bu da Alya ve Cihan'ın yakınlaşmasına mani olamayacak. Dizinin reyting rekorları kırdığını hepimiz biliyoruz. Her bölümü heyecanla, merakla, sabırsızlıkla bekliyoruz. İyi seyirler efendim.